Merhaba. Şimdi size geçen sene Norveç'te başıma gelen absürt bir olayı anlatmak istiyorum. Hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Um, saat sabah yedi sekiz civarı. Hiçliğin ortasındaki bir köyü, hiçliğin ortasındaki başka bir köye bağlayan bir feribot hattındayım. Yani sabahın o saatinde bir de dünyanın o noktasında o feribotta olan zaten bir ben varım. Bir altı kişilik turist kafilesi var ki neden orada turist var hiçbir fikrim yok. Bir de okuluna işine giden bir dört beş Norveçli yerel halktan insan var. Camdan baktığımda dışarıda dağları gördüm. Ve çok güzel dağlar vardı dışarıda. Ben normalde fotoğraf çekilmeyi çok sevmeyen bir insanım. Hatta ailem der işte çok geziyorsun, fotoğraf çekilsene azıcık falan diye. Dedim burada bir fotoğraf çekeyim bari çünkü dağlar çok güzel. Şimdi yerlilere sorsam mırın kırın derler. Turist, turistler turist en azından dedim. Turistlere sorayım. Turist kafilesi dediğim o altı kişilik grupta uzak doğulu hepsi ve hepsi altmış beş yetmiş yaşından daha yaşlı. Yani beş teyze bir amca. Gruba baktım. En dominant görünüşlü teyzeye yanaştım. Grubun lideri gibi görünüyordu çünkü. Yani lider demeyeyim de aralarında en baskın karaktere sahip gibiydi. Teyzeye sordum. İngilizce tabii. Dedim ki, affedersiniz, bu arkadaki dağlarla beraber benim bir fotoğrafımı çekebilir misiniz acaba? Kadın daha sonra yüzüme böyle baktı. Dedim ki, aa İngilizce bilmiyor herhalde. Tabii yargılanacak bir durum değil. Bilmek zorunda değil İngilizce sonuçta. Sadece turist oldukları için bileceklerini varsaydım. Birbirlerine baktılar, ne diyor bu falan diye. Anla-, anlayamadılar. Daha sonra gruptan başka bir teyze, dominant olmayan teyze. Dominant olmayana ne denir? Biyoloji, resesif. Resesif teyze denir. Lider teyze ve öbür teyze diyeceğim. Öbür teyze lider teyzeye cep telefonunu uzattı. Lider teyze de öbür teyzeden cep telefonunu alırken öbür teyzeye dönüp şişe dedi. Şişe Mandarin Çincesinde teşekkür ederim demek. Ben de üniversitede o sıralar Mandarin öğreniyordum. Yani Çince öğreniyordum. Dedim ki madem bunlar beni anlamıyor, ben de Çince öğreniyorum. Ben bunlarla Çince konuşayım. Çince sorayım aynı soruyu. Nasıl olsa bir, tek bir soru cümlesi. Yani fotoğrafımı çeker misiniz? Dağlarla bu kadar. Hem dilime pratik yapmış olurum. Bu sefer Çince olarak sordum. Affedersiniz, acaba dışarıdaki bu güzel dağlarla benim bir fotoğrafımı çeker misiniz lütfen? Kadın şöyle bir bana baktı bir saniye. Gözleri büyüdü kadının. Daha sonra bana doğru yanaştı böyle. Tabii kadın öne eğilemiyor, ben daha uzun olduğum için kadın burama falan geliyor. Böyle yanaştı bana.
Gözleri büyüdü. Dedi ki, sen ne cüretle bizim Çinli olduğumuzu varsayarsın? Dedim ki, çok özür dilerim, nerelisiniz acaba? Kadın dedi ki, Tayvan. Bu arada um, güzel bir bilgi paylaşayım. Tayvan'ın ana dillerinden biri Mandarin Çincesi. Kadına sorduğum, kadınla konuştuğum dil yani. Hatta Tayvanlı bazı arkadaşlarım var. Tayvanca hiç konuşmuyorlar. Sadece Mandarin biliyorlar. Benim Çince öğretmenim de Tayvanlıydı hatta ve birinci dili Mandarin. Tabii demiyorum ki bütün Tayvanlılar Mandarin biliyordur. Hiçbir fikrim yok. Ancak yani Tayvan ana dillerinden biri ve biri ve nüfusun büyük bir çoğunluğu konuşuyor. O yüzden aslında kadının diliyle konuştum ben kadınla ama böyle bir tepki aldım. <clears throat> Neyse dedim ki çok özür dilerim. Acaba fotoğrafıma sen ne cüretle böyle şeyler söylüyorsun bize? Biz Çin'i hiç sevmeyiz. Çinli diyemezsin sen bize. Hem sen ne yaptığını sanıyorsun? Bütün gözü çekiklere sen gidip Çinli mi diyorsun? Puh sana. Puh sana kısmı abartı biraz sanırım. Öyle demedi tabii de geri kalanı birebir tercüme. Aa, dedim ki ya çok özür dilerim. Gerçekten şişe dediğinizi duydum. O yüzden böyle bir varsayımda bulundum. Affedin. Sadece benim bu arkadaki dağlarla fotoğrafımı çeker misiniz lütfen dedim. Kadın da dedi ki hey okey. Baktı böyle biraz yüzüme. Daha sonra telefonumu uzattım. Aldı telefonumu. Çekti. Geri verdi. Sonuç bu. <clears throat> Şimdi fotoğrafta ben varım. Dağlar nerede? Fotoğrafa baktım. Daha sonra kadına dedim ki pardon, arkadaki dağlarla demiştim. Ee, dağlar görünmemiş, bir daha çekebilir misiniz? Kadın gözlerini devirdi. Daha sonra ver yaptı telefonu. Verdim telefonu. Çekti. Telefonu verdi ve uzaklaştı. İkinci çektiği resim de bu. Aynı resim değiller bu arada. <laughs> Farklı resimler. <laughs> Ama aynı gibi görünüyorlar. Çünkü arkada dağ yok. Neyse, um, absürt fotoğraflar yerine dağları görün bari. Güzel bir şeyler görün video bitmeden. Bu da böyle bir anımdı. Evet, hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Görüşürüz.